Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, dersimizde nimete şükür, musibete sabırdan bahsedeceğiz. Rabbim Ramazan-ı Şerif hürmetine günahlarımızı affeylesin, tutmuş olduğumuz oruçları, velhasılı tüm ibadetlerimizi kabul buyursun, dersimizin tesirini cümlemize halk eylesin inşallah. Öncelikle şükür ve sabır kelimelerinin manalarını bilmemiz lazım. Şükür ne demek? Şükür teşekkür etmek. Verilen herhangi bir nimetten dolayı nimeti verene karşı söz, fiil ve kalp ile gösterilen saygı ve karşılıktır. Şükür, nimeti değil, nimeti vereni görüp gereğiyle amel etmektir. Değerli kardeşlerim, şükür, Allahu Teala'nın vermiş olduğu her azayı yerli yerinde kullanmaktır. Sabır ise üzüntü, başa gelen belalar, musibetlere karşı gösterilen dirençtir. Sabır, olumsuzlukları olumlu kılmak için gösterilen metanettir. Sabrın aynı zamanda üç çeşidi vardır. Birincisi, Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmeye karşı gösterilen sabır. Yani ibadetleri yapmaya karşı göstermiş olduğumuz sabır. Bir diğeri, Allahu Teala'nın yasaklarını işlememeye karşı gösterdiğimiz sabır. Yani haram ve günahlardan kaçınmak için göstermiş olduğumuz sabır. Üçüncüsü ise başa gelen bela ve musibetlere karşı gösterilen sabır. Bizler dersimizde sabrın bu son olarak bahsettiğimiz musibetlere karşı olan sabır çeşidini ele alacağız inşallah. Şimdi Allah-u Teala Bakara suresi 152. ayeti kerimede "Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun." Artık beni anın ki ben de sizi anayım, bana şükredin, bana nankörlük etmeyin buyuruyor. Bakara 155'te ise وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, Biraz mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneyeceğiz. Sabredenlere müjdele buyuruyor. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de sabır ve şükürle ilgili pek çok ayeti kerimede bizlere mesaj veriyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz pek çok hadisi şerifinde sabır ve şükürle ilgili bizlere mesaj veriyor. Sabır ve şükürün hayatımızda yeri ve önemi çok büyüktür. Şimdi değerli kardeşlerim, ayette dedik ki artık beni anın ki ben de sizi anayım buyuruyor Allah Teala. Allah Teala'yı nasıl anarız? Hem kalbimiz ile, hem dilimiz ile, hem de eylemimiz ile anarız. Kalp ile anmak, kalp ile zikir nasıldır? Her türlü tutum ve davranışta Allah'ı hatırlamaktır. Dil ile zikir ise Allah Teala'nın isimlerini, sıfatlarını, tesbihlerini ve dua cümlelerini dil ile tekrar etmektir. Eylem ile zikir ise Allahu Teala'nın iradesine uygun bir şekilde hayat yaşamaktır. Bizler kalbimiz, dilimiz ve fiilimiz ile Allah'ı hatırlamalıyız. Allahu Teala'nın birçok vermiş olduğu nimetler var üstümüzde. Nahl suresinde ne buyuruyor Mevla Teala? Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız başa çıkamazsınız buyuruyor. Bir incelediğimiz zaman topraktan çeşit çeşit nebatat veriyor Mevla Teala bizlere. Bulut aracılığı ile suya, yağmura kavuşmamızı sağlıyor. Bedenimize, azalarımıza baktığımız zaman el vermiş, ayak vermiş, göz, kulak vesaire çeşit çeşit mucizevi organlar vermiş. Mide vermiş. Şimdi midemize dışarıdan ağız yoluyla bir besin aldığımız zaman midemiz bir kimyahane gibi hepsini öğütüyor ve göz için gerekli vitamini gözümüze, kulak için gerekli vitaminimizi kulağımıza iletiyor. Yani bütün vücudumuzun gerekli vitaminini öğütüp dağıtıyor değerli kardeşlerim. Şimdi 11 ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'e Allah-u Teala bizleri ulaştırmış. Rahmet ve merhamet ayına. Şimdi bu aya ulaştırması da Allah-u Teala'nın bizleri birer nimetidir. Allah-u Teala'nın bizlere vermiş olduğu en büyük nimet ise iman nimetidir. Müslüman topraklarda Müslüman aileden hayata gelmişiz. İman nimetini vermiş. Allah muhafaza, kafir anne babadan dünyaya gelmiş olsaydık acaba Allah Teala'yı bulabilebilecek miydik? Yani iman edebilecek miydik? Yani Kur'an nimetini vermiş Mevla Teala bizlere ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefini, nimetini vermiş. Yani bunun gibi nimetleri saymaya kalksak bitiremeyiz değerli kardeşlerim. Şimdi Bu kadar nimetin içerisinde bunun bir şükrü olması lazım. Bir teşekkürü olması lazım. Ve bizler kalbimizle, fiilimizle ve de dillerimizle Allahu Teala'yı zikredip ona şükretmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'i rehber edinmemiz lazım. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın sünnetini rehber edinmemiz lazım. Sırat-ı müstakimden şaşmamamız lazım. Dosdoğru yol üzerine giderek Allahu Teala'ya şükrümüzü eda edebilmemiz lazım. Şimdi bu kadar nimetin yanı sıra bazı zamanlar öyle olaylarla karşılaşıyoruz ki bazen nimet elimizden gidebiliyor. Bazı zamanlar azalabiliyor. Bazen nimete ulaşmakta zorluklar çekebiliyoruz. Bazı zamanlar evladımıza hükmedemeyebiliyoruz. Şimdi ayette ne dedik Bakara 155'te? Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, biraz canlar, mallar ve ürünlerden eksilterek deneyeceğiz buyurdu Mevla Teala. Dünya imtihan yeri değerli kardeşlerim. Yani burada pek çok bela ve musibet başımıza gelebilir. İşte burada devreye ne giriyor? Musibete sabır devreye giriyor. Şimdi hava her zaman güneşli olmayacak. Bazı zamanlar bulutlu olacak. Yani hep sevinç dolu olmayacağız değerli kardeşlerim. İşte burada olumsuzlukları olumlu kılabilmek için dimdik metanetli durabilmemiz lazım. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyebilmemiz lazım. Allahu Teala bize yeter, o ne güzel vekildir diye sabır göstermemiz lazım. Bir de insan şöyle düşünmesi lazım. Bir bela başımıza geldiği zaman bu bela Allah Teala'dan geldiğini biliyoruz. Bela başımıza zaten gelmiş. Bizler sabretsek de sabretmesek de bununla karşı karşıyayız. Bunu yaşıyoruz. İnsan şöyle düşünecek. Sabretmez ise kazanacağı bir şey var mı? Yok. Fakat sabrederse kazanacağım diye düşünmesi lazım. Ve de Allahu Teala'nın müjdesine nail olacağım diye düşünmesi lazım. Çünkü ayetin devamında Allahu Teala sabredenleri müjdele buyuruyor. Yani Allahu Teala'nın müjdesi de bizim hayallerimizde canlandıramayacağımız nimetler olacak sabrın karşılığında. Yani bir de bizler maddi açıdan kendimizden daha aşağı durumda olan kardeşlerimizi görmemiz lazım ki şükrümüzü ve sabrımızı gösterebilelim. Şimdi Afrika kıtasında Nijer, Çad ve çeşitli ülkelere baktığımızda kardeşlerimiz açlık ve susuzluk içerisindeler. Suya ulaşmak için kilometrelerce yollar kat ediyorlar. Güney Amerika kıtasında Paraguay hakeza aynı şekilde. Asya kıtasında Filipinlere baktığımız zaman Çalışmak zorunda kaldıklarından dolayı anne babalar eşlerini, çocuklarını bırakıp Dubai'ye çalışmaya gidiyorlar. Nimete ulaşabilmek için, karınlarını doyurabilmek için, evlatlarının nafakasını temin edebilmek için ne zorluklar altında çalışıyorlar. Yanı başımızda Suriyeli kardeşlerimize baktığımızı düşünelim. Mülteci kamplarında nice zorluklar içerisinde hayat yaşıyorlar. Bir de biz kendi ülkemize bakalım. Dört mevsimi birden yaşıyoruz. Ve de ülkemizin her bölgesinde birçok şey yetişiyor. Bir bölgede yetişmeyen şey diğer bölgede illaki yetişiyor. Mevla Teala bize bol vermiş. Su kaynaklarımız ihtiyacımızı fazlasıyla karşılayacak şekilde var. Ekmek almak istediğimiz zaman markete gidiyoruz. Bir markette ekmeği bulamadığımızda, kalmadığı zaman hemen iki sokak ötedeki fırına gidip o ekmeği o anda temin edebiliyoruz. Değerli kardeşlerim, bu kadar nimetin içerisinde bizler şükrümüzü gösteremezsek veyahut bir bela ile, musibetlerle karşılaştığımız zaman Afrika'daki kardeşimizin göstermiş olduğu sabrı gösteremezsek Mevla Teala'nın rızasını kazanamayız. Şunu da bilmekte fayda vardır. Varlıkla imtihan, yoklukla imtihandan daha zordur. Allahu Teala nimetlerinin şükrünü eda edebilmeyi ve de her durumda sabır gösterebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.